Burada kız arkadaşım var ve bu ilişki bugüne kadar tam iki yıl boyunca Adana-İzmir arası bazen her ay bazen her hafta sevgi taşıdık. Biliyorum sen benden sekiz yüz yirmi sekiz metre yüksekliğinde Burj Khalifa'da evlilik teklifi bekliyordun. Ancak ben sana tam on bin metrede evlilik te- teklifi etmek istiyorum. Şerife Var, benimle Elitaş olmaya var mısın?
Adana'da yaşayan Burak Elitaş, kız arkadaşı Şerife Var için sürpriz evlilik teklifi hazırladı. Evlenme isteğini gökyüzünde duyurmak isteyen Elitaş, kız arkadaşıyla İzmir'e gitmek için yola koyuldu. Adana Havalimanı'ndan İzmir'e gitmek için havalanan uçaktaki Elitaş, on bin fitte çıkıldığında kabin memurlarının olduğu bölüme giderek kız arkadaşına evlilik teklifi yapmak istediğini söyledi. Kabin memurları yolcunun bu isteğini geri çevirmeyerek genç çift için unutulmayacak bir anı bıraktı. Elitaş mikrofonla yolcuların karşısına geçerek, "Biliyorum sen benden sekiz yüz yirmi sekiz metre yüksekliğinde Burj Khalifa'da evlilik teklifi bekliyordun. Ancak ben sana tam on bin fitte evlilik teklifi etmek istiyorum. Şerife Var, benimle Elitaş olmaya var mısın?" dedi.
Sen benden sekiz yüz yirmi sekiz metre yüksekliğinde Burj Khalifa'da evlilik teklifi bekliyordun. Ancak ben sana tam on bin metrede evlilik te- teklifi etmek istiyorum. Şerife Var, benimle Elitaş olmaya var mısın?
Yolcuların alkışları arasında kız arkadaşının yanına giden Elitaş daha sonra cebinden çıkardığı yüzükle diz çöktü. Şaşkınlığını gizleyemeyen Şerife Var ise evet yanıtını verdi. Kız arkadaşının parmağına yüzük takan Elitaş ile Var, mutluluklarını ifade ederken uçaktaki yolcu ve kabin görevlileri çifti alkışlarla tebrik etti.
Bravo.
Çok teşekkür ederim. Elim ayağım.
Evet.
Sağ olun.
Evet.
Ne yapayım abi, o kadar olsun ya.